Adnan Oktar davasında mali kumpas adım adım nasıl hazırlandı? iki yüz otuz bir arkadaşımızın helal kazançlarına, mallarına, mülklerine kanunsuz ve usulsüz yollarla el konuldu. Mal varlıkları ve sahip oldukları seksen altı şirket bir dizi kanunsuz işlem ve usulsüz yöntemle T M S F kayyumluğuna devredildi ve eski kıyafetler bile satılıp paraya çevrildi. İşte mali kumpasın adımları. Operasyondan altı ay önce Mali Şube şirketler hakkında MASAK incelemesi yapılmasını istedi. Ancak soruşturma savcısı MASAK incelemesi gerektiren bir iddia veya somut bir delil bulunmadığı için reddetti. Mali Şube ikinci kez aynı talepte bulunduğunda herhangi bir haklı gerekçe olmadığı için savcı tekrar reddetti. Bunun üzerine bu soruşturma savcısı hukuk dışı yöntemle aşılarak İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili soruşturmaya bizzat kendini atadı. Başsavcı vekilinin yönlendirmesiyle husumetli Ö M bir gece yarısı alelacele mali şubeye gönderildi ve daha önce iki ayrı ifadesinde hiç bahsetmemesine rağmen nasıl olduysa bu defa uygun gerekçe olacak şekilde sözde dolandırıcılık iddialarında bulundu. Artık dosya üzerinde tek yetkili olan İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili bu mesnetsiz ifadeye dayanarak on farklı şirket için MASAK'tan inceleme raporu talep etti. Gelen iki ayrı MASAK raporu da temizdi. İncelenen şirketlere ait defter ve hesaplarda somut suç şüphesi bulunmadığı belirtildi. Buna rağmen savcılık temiz raporu verilen bu on şirket ile birlikte hiçbir inceleme yapılmamış başka yetmiş altı şirket ve iki yüz otuz bir kişi hakkında tüm mal varlıklarına el koyma ve T M S F'nin kayyum ataması başvurusunda bulundu. Buna gerekçe olarak da mahkemeye tüm bu şirketler ve kişiler aleyhinde MASAK raporu olduğu şeklinde gerçek dışı bir beyanda bulundu. Savcılığın gerçeğe aykırı talebini sulh ceza hakimliği hiçbir inceleme yapmadan doğru kabul etti. Şirketlerin onu hakkında zaten suç içermeyen, diğer yetmiş altı şirket ve iki yüz otuz bir kişi hakkında ise hiç olmayan MASAK raporunu gerekçe gösteren sulh ceza hakimi yedi Haziran iki bin on sekizde aynı gün içerisinde iki yüz otuz bir kişinin ve seksen altı şirketin tüm mal varlıklarına el konulması ve şirketlerin hepsine T M S F'nin kayyum olarak atanması kararını çıkardı. Ancak T M S F usulsüzlük yapan savcılığa bu kararı uygulamakta tereddütleri olduğunu bildirdi. on bir Temmuz iki bin on sekizdeki yazısında T M S F'nin kayyum olarak atanabilmesi için ancak olağanüstü hal olması ve şirketlerin de terör örgütleriyle bir bağı olması şartlarını savcılığa hatırlattı. T M S F Bu şartlar oluşmadığı için mahkemenin kararını uygulamadı ve şirketlere kayyum atamadı. Bu usulsüzlüğün ortaya çıkması üzerine husumetli Ö M yirmi üç Temmuz iki bin on sekizde tekrar gece yarısı Mali Şube'ye gönderilerek bu defa camiamızın güya FETÖ ile bir bağlantısı olduğuna dair mesnetsiz iddialar uydurdu. Ö M daha önce hiç bahsetmediği hayali FETÖ bağını Mali Şube'deki yirminci ifadesinde neredeyse tam da böyle bir gerekçeye ihtiyaç olduğunda hatırlamıştı. Savcılık ihtiyaç duyduğu sözde terör örgütüyle bağlantısını elde edince şirketlere T M S F'nin kayyum olarak atanması için birden çok mahkemeye birden çok kere başvurarak mahkemeler üzerinde baskı oluşturdu. İstanbul üçüncü Sulh Ceza Hakimliği yirmi Eylül iki bin on sekizde tüm bu usulsüz uygulamaları görmezden gelerek seksen altı şirkete birden T M S F'nin kayyum olarak atanması kararını verdi. Görüldüğü gibi daha başından itibaren kanunlar çiğnenerek, usulsüzlükler yapılarak ve adalet mekanizmaları aldatılarak arkadaşlarımızın şahsi mallarına, helal kazançlarına ve şirketlerine el konulmuştur. Kumpas her ayrıntıda apaçık ortadadır. Adil yargıçlarımızın bu kumpasa dur diyeceklerine olan inancımız tamdır.